Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yine Colt'u bin kupa yapmaya çalışacağım. Bir, bir videomda yapacağım. dört video falan yaptım Colt'u bin kupa yapabilmek için. Herhalde üç dört video var ama hala bin kupa değil Colt. Bir de video dışında çok da kasmıyorum. Yani genelde videoda kasıyorum. Video dışında kasmaya çalıştığımda düş, düşüyorum bazen. Kasamıyorum, düşüyorum. Mesela bugün düştüm. Bir. Tık tık. Benim YouTuber olmamın, YouTube kanalı açmamın sebeplerinden biri de kuzenim açmıştı, arkadaşım açmıştı. Hatta videonun sonunda onların kanallarını da göstereyim. Colt kasmayabilirim ya bence. Leon'u bin kupanın üstüne kasmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Zaten Melik'te bence en iyi iki özellik şu kalkan. Vurdukça kalkan kazanma. Bir de bu bir canlı dirilme. Aha. Tamam. Hayır. Hayır. Neyse, bizim takıma iki yük kazandırdım da rakibe de iki yük kazandırdım. Böyle bir sıkıntı var. Ve hop.
Hadi bakalım, can dolduruyor. Şuraya. Stone. Hayır. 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 Helal Cordelius. Cordelius hayatımı kurtardı. Hayatımızı. Hatta benim tüm takımı kurtardı. Hayır. üç saniye kalmıştı ya. Yok, bin kupanın üstüne kasmak çok zor. beş yüz kupaya yapalım ya bu videoda. En son mister P yapıyordum, onu hatırlıyorum. Yani Jackie de dört yüz seksen altı kupaydı ama ben beş yüz yapmıştım. beş yüzden düştüm sonra. Ya. Ben bizim Colette'e bakarken kutuya mermi <laughs> atamadım rastgele attığım için. Hayır. Bir canla deri demine. Oy. Hop. dört bin yedi yüz. Hop. Hop. Şöyle ulti atalım. yedi bin beş yüz can. Hop. Çok basit. Easy peasy. Ben Kont Pengul alacaktım da elmasım yetmedi. <coughs> Bence iyi ya. Bence bu şu Baysinek de iyi. Şöyle bir tane aksesuar bastım. Bizim Piper'a yardım etmek için. Haha.
Böyle ölürsün. Aha. Ben de ortaya neden ulti attıysam. Ultimi unuttum az önce. Neyse ya, bir şey olmaz. Zaten ulti de hasar vermeyen, canı olmayan bir mıy mıy, sadece tek yaptığı şey mıy mıy deyip deli et. Amacı deli etmek olan şu şey zaten. Hasarı yok ki zaten. beş yüz ne ya? Heh, Penny helal. Penny beni kurtardı. Ama Nani de beni öldürdü. Ay, iki tane yirmi yüklü Nani. Ne yapalım ki yani? İki tane yirmi yüklü Nani. Tek attı zaten. beş yüz iki tamam. mister P'den sonra kim var? Geldi herhalde.